Serhat Gamer T R'den herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil kapaktan nasıl Wolf Team'a nakit giderir onu göstereceğim. İstiyorsanız yavaş yavaş başlayalım. İlk önce Google'ya giriyoruz. Google'den buraya Joygame Fanta yazıyoruz. Ve ilk çıkan siteye tıkladığımızda otomatikman böyle bir şey çıkacaktır karşınıza. Çıktığınızda ben robot değilim mutlaka tıklayın, yoksa olmuyor. Kodu buraya, e, yeşil kapakların arkasındaki kodu buraya giriyorsunuz. İstiyorsanız ben bir tane gireyim. D üç iki P E Y E Y M P M o ne lan? P'ymiş. Bazı harfler gözükmüyor. Şöyle, Allah, kodu yanlış yazdım ya işte. Allah'ım yarabbim ya D üç iki P E. Ya P dediğim de F'ymiş ya. Ben ne kadar yamuk görüyorum. Pasta içiren böyle şeyler çıkartacaktır karşınıza. İki tane seçin. D üç iki P E Y E Y M F M F. Gördüğünüz gibi tebrikler, iki yüz para hesabınıza yüklendi diyor. Ama bu bir şey değil. beş kere e, Wolf Team'a istiyorsanız, Gole istiyorsanız iki yüz para gidiyor otomatikman. Ama Wolf Team'a istiyorsanız e, beş kere üst üste yapmanız lazım mutlaka. Ben videoyu burada durduracağım. Yaptıktan sonra yine size geri geleceğim. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş kez üst üste yaptığınız gibi e, on T L, on T L değerinde hediye kuponu veriyor gördüğünüz gibi. Kuponu kazandınız. Buradan Wolf Team'a tıkladığınızda ya da işte Gole falan oynuyorsanız tıkladığınızda Wolf Team'a devama tıklayın. Buradan size bir kod verecek diyecek. Kod verecek. O kodu kopyaladıktan sonra burayı kapatıp hediye kuponu gire tıklıyoruz ve buradan e, hmm, hediye kuponumuzu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra devama tıkladığımızda hmm, size bin G P verecek. bin G P'de hmm, gördüğünüz gibi burada Wolf Team, Master, Gole, Cenginas. Gole deniyor yok derseniz Gole'de otomatikmen iki yüz G P gidiyor zaten. Cenginas istediğiniz her oyuna fark etmez. Ben Wolf Team'i oynadığım için Wolf Team'a tıklayacağım. Buradan da bin, bin en alttakini seçiyorsunuz. Ve buradan çevire tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi beş yüz nakit şu an çağrınızda. Wolf Team'a şu an girmek istemiyorum çünkü video çok uzun sürdü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz linkleyin ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar ve iyi günler.